Selamlar, hoş geldiniz. Bugün Sybil Cut öğreniyoruz. Sybil Cut benim çok ama çok sevdiğim bir cardistry hareketi. Uzun bir süredir de videolarımda kullanıyorum. Sizler de nasıl yapıldığını anlatmamı istemiştiniz. Şimdi buradayız. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki Sybil Cut desteği beş parçaya bölüp parmaklarımız arasında döndürdüğümüz bir kart hareketi ve yapımı başlangıç düzeyi için çok uygun değil. Eğer kartlara yeni başlamışsanız şu an ekranda çıkan kartı tıklayarak sizler için daha uygun olan hareketleri önce öğrenip biraz tecrübe kazandıktan sonra bu videoya gelmenizi tavsiye ederim. Dediğim gibi hareket desteği beş parçaya bölüp yaptığımız bir hareket ve ben öğrenme sürecini kolaylaştırabilmek adına önce üç parçalı olan versiyonunu, ardından dört ve finalde beş parçalı olan versiyonunu çalışacağımız şekilde bir video hazırlayacağım. Öğrenmeyi daha kolay tutmak adına. Eğer kartlarınız hazırsa haydi başlayalım. Şimdi bunu bu açıdan seyretmektense birinci şahıs kamera açısından izlemenin sizlere daha faydalı olacağını düşünüyorum. O yüzden haydi önce bir açıyı değiştirelim. Desteği sol elimde bu şekilde tutarak başlıyorum. Bu arada önceki videolarımın bazılarında yorumlar okudum. Abi sen desteği sol elinde tutuyorsun ama ben sağlağım, tersini mi yapmam gerekiyor gibi. E, hayır arkadaşlar, benim de sağ elim dominant. Lakin sağ eli dominant olan kişiler desteği sol elinde tutar. Solak olanlar da sağ elinde tutar. Yani şayet siz solak biriyseniz şu an videoda izlediklerinizin tam tersini yapmanız gerekiyor. Biliyorum bu biraz daha zor. Lakin sağ eli baskın olanlar çoğunlukta olduğu için ve ben de sağlak birisi olduğum için bu şekilde anlatmam gerekiyor. Öncelikle harekete girebilmek için şu pozisyona ulaşmamız gerekiyor. Peki buna nasıl ulaşacağız? Deste sol elimde aynı şekilde kapalı duruyorken sağ elimin orta parmağı ve baş parmağını destenin köşesine şu şekilde yerleştiriyorum. Sol elimin işaret parmağından destek alarak, yani şu parmağımdan sağ elimin orta parmağıyla buradan bir paket ayıracağım. Büyükçe bir paketi havaya doğru kaldırıyorum. Ardından bu kaldırdığım paketten de sağ elimin işaret parmağıyla bir paket ayıracağım ve şu anda istediğim pozisyona ulaşmış oldum. Bu ayırma işlemini şayet çok tecrübeli değilseniz video başında da söylediğim gibi kolay bir şekilde yapamayabilirsiniz ama aslında inanılmaz basittir. Sadece biraz el reflekslerinizin, kas hafızanızın buna alışması gerekiyor. O yüzden bol bol pratik yapmayı unutmayın. Desteği tuttum ve bir paket kaldırdım. Buradan da bir paket açtım. Bu pozisyona geldim. Bu arada burada kartların sağlam duruyor olması lazım yani. Çok salaş, hemen her an dökülecekmiş gibi tutmamaya özen göstermem gerekiyor. Ardından bu pozisyonda hiç parmaklarımın istifini bozmadan sağ elimi olduğu gibi biraz aşağıya eğiyorum. Yani sağ alt tarafa doğru sağ elimi çeviriyorum.
Şimdi bu çevirme işleminden sonra şu iki paketi aslında aşağıya doğru ayırmış oldum biraz daha. Ve gördüğünüz üzere sol elimin orta parmağıyla baş parmağı müsait. Bu orta parmak ve baş parmakla aşağıya indirdiğim şu paketin tam ortadaki paketi alt noktalardan tutacağım. Bu tutuş işleminden sonra sağ elimi, baş parmağını bu orta paketten koparıyorum. Baştan aldık. Öncelikle bu pozisyona geldim. Sağ elimi aşağıya indirdim. Sol elimin baş parmağı ve orta parmağıyla şu paketi yakaladıktan sonra bunu sağ elimin baş parmağından, yani şu parmağımdan ayırıyorum. Şimdi bu ayırma işleminden sonra bu kartı döndürerek bu pozisyona çıkaracağım. Şu an şöyle bir işleve geldik. Yani şu an şu en solda görmüş olduğunuz şu an oynayan paket aslında burada ortadaydı. Ben onu sol elimin iki parmağıyla tutup arka tarafa doğru çıkardım. Şimdi bu çıkarma işleminden sonra aynı paketle oynamaya devam edeceğim. Şu an bu paket, yani şu an şu dokunuyor olduğum paket sağ elimin şu üç parmağına gelecek. Yani şöyle gösterebilirim. Şu üç parmakla bu paketi tutacağım. Bunu nasıl yapacağım? Öncelikle sol elimi yaklaştırarak kartı şu an yüzük parmağımın tam ortasına getiriyorum ve orta parmağımı sol köşeye, serçe parmağımı ise sağ köşeye oturtarak paketi buradan kavruyorum. Bu kavrama işleminden sonra artık sol elimin işaret parmağı ve baş parmağını bırakabilirim. Çünkü paketi şu an şu üç parmağımla tutmuş oldum zaten. Ardından bir çevirme işlemiyle bu paketi de buradan çıkaracağım. Bu etaba geldikten sonra gene aynı iki parmağımla, yani sol elimin orta parmağı ve baş parmağıyla, şu an şu paket var ya, baş parmağımla dokunuyor oldum. Bu sefer o paketi tutacağım alt noktalardan ve gene aynı şekilde baş parmağımdan kopararak şu an şu e, size en yakın olan paket, görmüş olduğunuz paket, bunu da üstten kurtarıp ortaya getireceğim ve hareketin sunum kısmı burada bitmiş olacak. Yani burada gösterimi yapmış olacağım. Ardından olduğu gibi düz bir şekilde kartları kapatabilirim. Şimdi burada aslında üç parçalı yapmış olduğumuza bakmayın. Hareketin tüm temel öğeleri bu göstermiş olduğum kısımda. Dolayısıyla şu açmayı yaptıktan sonra elinizi seri döndürmeye, kartları tuttuğunuz gibi çıkarmaya, çıkardıktan sonra da hızlı bir şekilde şu üç parmağı tutturmaya, ardından bunu çıkarıp bunu kavrayıp açıyorum. Aslında hareketin temeli bunlar. Şimdi birazdan parça sayısı arttıkça, şu an görmüş olduğunuz gibi üç parça var. Parça sayısı arttıkça iş daha karmaşıklaşacak. Ama gene bu temelin üzerine inşa ederek ilerleyeceğim. O yüzden bu kısmı bol pratik yapmanızı tavsiye ederim bir sonraki parçalara geçmeden önce. Buraya kadar okeysiniz, yapabildiğinizi hissediyorsunuz. O yüzden şimdi parça sayısını bir arttıracağız ve dört parçalı olana geçeceğiz. Başlangıçta gene aynı başlıyorum. Sağ elimi aşağıya eğdim. İki parmağımla bunu yakaladım ve kopardım. Ardından kopardığım bu paketi sağ elimin üç parmağına tutturdum ve ayırdım. Şimdi hatırlarsanız şu paketi tutuyor olmam gerekecek. Sol elimin orta ve parmağıyla ve baş parmağıyla. Lakin bu sefer bu paketin yarısını alacağım.
Görmüş olduğunuz gibi ve bunu çıkardığımda paket sayısı dörde çıkmış olacak. Tekrarlayalım. üç parça başladım, aşağıya indim, kaldırdım. Burada şu tutuş esnasında paketin tümünü almak yerine yarısını tutarak buradan koparıyorum ve onu çıkarıyorum. Bu paket olduğu yerde kalıyor ve tekrar olduğu gibi kartları kapatacağım. Şimdi bu sefer o paketin tümünü değil de yarısını almış olduğumuz için ve o paket desteğinin en üstündeki kartın olduğu paket. Bu arada şöyle göstereyim. Şimdi burada bir farklılık var gördüğünüz üzere. Farklı olan kart desteğinin en üstündeki kart. Şimdi başlıyorum karıştırmaya. Şöyle üst kartı biraz daha göstererek yapmaya çalışayım. Şimdi burada ben şu paketi komple aldığım için en üstteki kart gidiyordu. Lakin bu paketin artık yarısını aldığım için en üstteki paket gene en üstte kalıyor ve kapattığımda da en üstteki kartın yeri de değişmemiş oluyor bu şekilde. Aynı şekilde en alttaki kart da değişmeyecek. O zaman şimdi hareketin beş parçalı olan final kısmına geçelim. Buraya artık Z-Grip'ten gireceğiz. Yani üç parçalı giriyorduk ya öncesinde şu şekilde. Şimdi bu sefer öncelikle bir Z-Grip oluşturacağım. Yani şöyle bir Z harfi çizeceğim. Bunu nasıl yapıyorum? Kartlar gene avucumun içerisinde. Bu sefer paketi üstten değil alttan kaldırıyorum. Yani şu şekilde sağ elimin baş parmağıyla gördüğünüz gibi sol elimin işaret parmağı ve orta parmaklarımdan, sağ elimin orta parmağından destek alarak en alttan büyükçe bir paket kaldırdım. Bu paketi kaldırdıktan sonra buradan tekrar bir paket açıyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Lakin gördüğünüz üzere en üstteki paket hala çok büyük. Ve buradan da bir paket daha açtım. En altta kalan paketi de avuç içime yerleştirdim. Görmüş olduğunuz gibi dört parçayla başladık hareketimize. Ama tabii ki buna ne kadar hızlı geçebilirseniz harekete başlangıcınız da o kadar güzel olacaktır. Yani hepsini böyle bu şekilde tek tek yaparak harekete giremem. Tabii ki başlangıç için çalışırken siz bu böyle olacak. Lakin artık belli bir pratik düzeyine eriştikten sonra bunu bu şekilde anlık olarak tekte açmaya özen gösterin. Harekete direkt bu şekilde girelim. Kaldırdım, açtım ve harekete başlıyorum. Artık şu sol elimin avuç içinde olan parça sabit kalacak. Tüm hareketi, az önce yaptığım dört parçalı olan sibil kat gibi, tüm hareketi bu kartları elimde tutuyorken yapacağım. Yani şimdi sağ elimi aşağıya büküyorum. Artık bu paketi aldım ve buradan kurtardım. Şimdi sağ elimin üç parmağına oturttum. Bunu buradan çıkarıyorum ve bu sefer gene buradaki destenin yarısını alıyorum ve görmüş olduğunuz üzere elimde tam olarak beş parça var ve kartlar birbiriyle uyum içerisinde. Burada da sunumumu yaptıktan sonra gene aynı şekil olduğu gibi şu parçayı arkaya sokarak kartları kapatabilirim. Gene en üstteki kart ve en alttaki kart değişmeyecektir. Şimdi son tekrar destenin altından bir parça kaldırdım ve üstünden de açtıktan sonra bir Z-grip oluşturuyorum şu şekilde. Ardından buradan bir kat daha atarken alttaki kartları avuç içime yerleştirdim. Sağ elimi aşağıya doğru büktüm. Sol elimin orta parmağı ve baş parmağıyla bu ortadaki desteği aldım ve buradan kurtardım. Ardından bu kurtardığım desteği sağ elimin Üç parmağını tutturdum ve bunu da buradan çıkarıyorum. Şimdi tekrar aynı iki parmakla buradaki paketi ortadan keserek çıkaracağım ve beş parçalı harika bir görüntü elde etmiş olacağım. Ardından kartları olduğu gibi kapatıyorum. Çok çeşitli varyasyonlar var kartları kapatmak adına. Ben bu şekilde direkt dümdüz kapatıyorum. Ee, çünkü Sybil Cut'ın elli beş, altmış, kırk beş, yetmiş beş milyon varyasyonu var. Ee, benim kullandığım varyasyon bu şekilde. O yüzden sizlere bunu öğretmek istedim. Şimdi artık işin temeli bittikten sonra sonu için ufak bir püf nokta eklemek istiyorum. Ee, eklemek istediğim nokta ise bilek hareketleri. Yani hareketi uygularken mutlak surette bileklerinizin çok fazla dönmesine izin verin. Bu karşı tarafa daha estetik bir görüntü uyandıracaktır. Yani bilekleriniz çok dümdüz durursa hareket biraz daha sığ görünür. Lakin siz bu bilekleri ne kadar oynatırsanız hareketin görüntüsü o kadar güzelleşecek. O yüzden mutlaka hareketi uygularken de bileklerinizi döndürmeyi ihmal etmeyin. Anlatmak istediklerim bu kadardı. Sybil Cut benim için çok önemli bir hareket. O yüzden umarım sizlere de güzelce açıklayabilmişimdir. Şayet video hoşunuza gittiyse abone olmayı ve videoya like atmayı lütfen unutmayın. Herhangi bir sorunuz olursa da yorumlar kısmına bekliyorum. Elimden geldiğince cevaplandırmaya çalışıyorum hepsini bildiğiniz üzere. O halde yeni videolarda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.